Balıkesir'in Edremit ilçesinde son iki gündür etkili olan lodos fırtınası sonrası Altınkum sahili derelerin taşıdığı toprak, ağaç parçaları ve çöple kaplandı. Kuzey Ege'de iki gündür etkili olan lodos fırtınası ve yoğun sağanak yağışa bir de Kaz Dağları'ndaki karların ani erimesi katılınca Edremit ilçesinde Zeytinli Çayı ve Kızılkeçili Çayı'nda taşkınlar meydana geldi. Onlarca tekne batarken yüzlerce ev ve iş yerini su bastı. Sabah saatlerinden itibaren fırtına etkisini kaybederek yerini sakin bir havaya bıraktı. İlçenin önemli turizm merkezlerinden Altınkum plajı ise yaşanan fırtınanın ardından derelerin denize taşırdığı tonlarca çöp ve ağaç parçalarıyla doldu. Bu yaşanan çevre olayı drone havadan görüntülendi.